Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde Kur'an'daki en merak uyandıran, en çok tartışılan kıssalardan birine dalıyoruz. Meleklerin Adem'e secde etmesi emri. Bu, ilk bakışta göründüğü gibi basit bir itaat emri mi, yoksa arkasında insanlığın potansiyeline dair çok daha derin, çok daha büyük bir mesaj mı gizli? Hadi gelin bu sır perdesini birlikte aralayalım.
İşte bütün mesele aslında bu soruda düğümleniyor. Düşünsenize, yalnızca kendisine ibadet edilmesi gereken tek olan Allah, neden meleklerine kalkıp bir insana secde etmelerini emretsin ki? Bu ilk başta büyük bir çelişki gibi duruyor, değil mi? Zaten pek çok kişinin de kafası tam olarak bu noktada karışıyor. İşte bu sorunun cevabı aslında anlatacağımız her şeyin temelini oluşturacak.
Peki bu emir neden bu kadar kafa karıştırıcı? Çünkü bildiğiniz gibi tek tanrı inancının, yani tevhidin en temel ilkesiyle taban tabana zıt gibi görünüyor. Özellikle Bakara suresinin 34. ayetine baktığımızda bu durum çok net. Gelin o ayete şöyle bir yakından bakalım.
İşte her şeyin başladığı yer tam olarak burası. Şimdi dürüst olalım, bunu ilk okuduğumuzda aklımıza ne geliyor? Sanki meleklerden bir insana bildiğiniz tapınmaları isteniyor gibi bir his veriyor, değil mi? Ama acaba gerçekten öyle mi? İşte bu dev bulmacayı çözmek için her şeyi ama her şeyi değiştirecek tek bir kelimenin, o kilit kelimenin, yani secdenin asıl anlamına inmemiz gerekiyor.
Peki secde kelimesi gerçekten sadece ve sadece tapınmak anlamına mı geliyor? İşte bu büyük bilmecenin anahtarı tam da bu kelimenin Arapçadaki kökeninde, yani özünde saklı.
Şimdi biz genellikle secde dediğimizde aklımıza hemen ne geliyor? Tabii ki namazdaki o ibadet hareketi. Ancak kelimenin kökenine, etimolojisine indiğimizde karşımızda bambaşka, çok daha geniş bir anlam çıkıyor. Kelimenin asıl anlamı itaat etmek, boyun eğmek ve teslim olmaktır.
Anlayacağınız ayette geçen Adem'e secde edin emrini Adem'e itaat edin, ona boyun eğin şeklinde anlamamız gerekiyor. Ve işte bu bakış açısı, bu küçücük ama devasa fark bütün hikayeyi bambaşka bir boyuta taşıyor.
İyi de bu itaat emri neden tam o anda verildi? Neden daha önce veya daha sonra değil? İşte burada zamanlama her şey demek. Çünkü bu emir öylesine havadan gelen bir emir değil. İnsana o ilahi kıvılcım bahşedildikten hemen sonra geliyor.
Bakın bu sıralama gerçekten de çok kritik. Secde emri Allah'ın insana kendi ruhundan üflemesinden hemen sonra geliyor. Önce değil, sonra. E peki o zaman sormak lazım, Kur'an'ın bahsettiği bu ruh tam olarak ne anlama geliyor?
Buradaki ruh ifadesini biyolojik bir şeyden çok bir metafor olarak düşünmeliyiz. Bizi, yani insanı diğer bütün canlılardan ayıran o ilahi yetenekler aslında bu. Nedir onlar? Akıl yürütme, düşünme, irade sahibi olmak, seçme özgürlüğü, güç, kudret, hatta yaratıcılık ve sanat gibi bize özel olarak bahşedilmiş o muazzam kapasiteler.
Kur'an'ın anlatım tarzında çok net bir mantık vardır. Genellikle bir emir verildiğinde bunun bir sebebi de açıklanır. Yani her şey bir neden-sonuç ilişkisine dayanır. İşte bu Adem kıssası da bunun en muhteşem örneklerinden biri.
İşte bakın, sebep-sonuç ilişkisi ne kadar net. 1. Allah insana akıl, irade, anlayış gibi ilahi sıfatlar, yani kendi ruhundan özellikler veriyor. 2. İşte tam da bu yüzden bunun doğal bir sonucu olarak meleklere insana secde etmelerini, yani itaat etmelerini emrediyor. Yani insanın bu itaate layık görülmesinin sebebi kendisine verilen bu akıl, bu muazzam potansiyel.
Tamam, secdenin itaat olduğunu anladık. İnsanın neden bu itaate layık olduğunu da çözdük. Peki, bulmacanın son ve en önemli parçasına gelelim. İnsana itaat etmesi emredilen bu melekler kim ya da nedir? Yine kelimenin kökenine indiğimizde harika bir ipucu buluyoruz. Melek kelimesi Arapçada güç ve egemenlik anlamına gelen bir kökten geliyor. Bu tanım, melekleri kanatlı varlıklar olarak düşünmek yerine onları Allah'ın evrendeki emrine harfiyen uyan güçler, kuvvetler, yani bir nevi doğa yasaları olarak görmemizi sağlıyor.
Peki nedir bu melek dediğimiz güçler? Aslında etrafımızda gördüğümüz, bildiğimiz her şey. Rüzgar, elektrik, yer çekimi, atmosferin kendisi. Hatta bitkilerin büyüme kanunları, hayvanların içgüdüleri. Kısacası evrendeki canlı ve cansız, aklınıza gelebilecek bütün güçler ve kuvvetler bu kapsama giriyor.
Şimdi hadi tüm bu parçaları birleştirelim ve büyük resmi görelim. Secde, itaat demek. Melekler, doğanın güçleri demek. İnsansa akılla donatıldığı için bu güçlere hükmetme potansiyeline sahip varlık demek. Peki tüm bu kıssanın bize, yani 21. yüzyıl insanına asıl mesajı ne?
İşte meselenin kalbi, özeti tam da bu. Evrendeki tüm güçler, yani o bahsettiğimiz bütün melekler aslında insanın hizmetine ve emrine sunulmuştur. Ama burada kocaman bir ama var. Bunun tek ve çok önemli bir şartı var. İnsanın kendisine hediye edilen o aklı ve iradeyi kullanması.
Bu durum, insanlığın önünde aslında iki temel yol olduğunu gösteriyor. Bir yanda aklını kullanarak doğanın güçlerine hükmeden, rüzgarı enerjiye, toprağı berekete çeviren, teknoloji üreten, medeniyetler kuran toplumlar var. Diğer yanda ise aklını ve potansiyelini ihmal ederek doğanın ve hatta başka güçlerin kontrolü altına giren, geri kalan toplumlar.
Ve işte bütün bu anlatı dönüp dolaşıp bizi bu temel soruyla baş başa bırakıyor. Bize emanet edilen bu ilahi kıvılcımla, yani aklımızla, bizler hem birey hem de toplum olarak hangi kapıyı açmayı seçiyoruz? Potansiyelimizin mi yoksa esaretimizin mi kapısını? Karar bizim.